Müslüman din kardeşlerimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı bele besledi. kiramı bele Her, bir, her birisinin haçatı sözleri altından daha bahadı. Hazreti Abu Derde o sahabidi ki özü, nenesi, eşi yani arvadı yatmaktan önce tavukiti, vakti bölmüştür. Sebbah namazda kimin üç yere bölmüştüler? Üç kısım, üç bölüm etmiştiler. Özü teheccüd namazı kılardı, sonra yatardı. O yatmaktan evvel nenen o edardı. Arvadın o edardı. Arvad kakardı, namaz kılardı. Arvad ister yatsın, kayın nenene. Çabu derdan nenesidir. Arvad kayın o edardı. Kayın kılardı, kılardı. Hatta sebeh azanını okumak için beraber o edardı. Kalkın namaz kılakın. Nene sonra Arvad'dan bir ittifak yaptı, bir anlaşma yaptı. Arvad dedi, olmaz biz nenem ölenden sonra nenemin payı böyle geçsin. Adam dedi ne yapalım? Dedice geceğini çiğeri bölelim. Ben ilk bölümünü taat yaparım. Yatmaya yakın sana uyadıram. Yatarım ben. Kalk taat yap, teheccüd namaz kıl, duavı. Allah Teala tadarru ile, dua ile, azkarı yap. Hatta sabah hazanı okur, beni de uyad bana bak, kalk namaz kılalım. Hz. Ebu Derda, üç şey vasfedir bizler için Müslüman yinkaraşlarımızdır. Teaccübüm kaldı bu insandan afedasızdır, mezzakım gelir bu insanlara. Kimler? Bir, o insan da umudu o kadar da hayatta unudup da ki, yadından çıkartıp ölüm belçidir özün. Müslüman din kardeşlerimiz, Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe sorudur. Ya Resulallah, eyyül mu'minine afdal, en ceyi mu'minlerde kimdi? Efendimiz buyur sallallahu aleyhi ve alihi ve ashabı ecma'in, ehsanuhum ahlakuluka en eğilere ahlak tarafından. Tabi an bahçet bir mahane olmasın bazı azbacı kardeş yanında. Valla ben cevlim peç ederim, ahlakı meyye ederim, namastaat yapmam. Muhim cevlim peçti, ehem şey ahlak, ahlakım tamam düzdü. O zaman cennete gidelim diye yok. Sen Allah'tan ahlakı ve ibadetten eyle, sonra milletten ahlakı ve eyle. Konşiden, ahletten ol. Onun için Efendimiz'den bu sahabi sorur bahçatı, Yok Arak için tarafından affedersiz. Yok haram faizyen tarafından. Yok soru dini biz namaz kıllık. Allah'a tanık bizde en üstün derece şimdi seviyede. Efendimiz buyurdu. Ehsanuhum huluka. Bir de dönüdür ya Resulallah. Ve eyyül mu'minine akıl. Ak şimdi Müslümanlar ortasında. Efendimiz kim muvasafat veriyor. Bakın Müslümanın kardeşlerimiz. Bir. Ekferuhum lil zikra en çok arauzda kim ölümü yadına salı unutmuru? Bunu kasab eşitsin. Bunu bakkal eşitsin. Bunu mühami eşitsin. Bunu mınlı eşitsin. Bunu sorumlu mesul eşitsin. Bunu bunu murur eşitsin, bunu şurta eşitsin, bunu doktor eşitsin. Hepsimiz eşitliğin bir haçatı. Hepsimiz yoktu bir de olsun mesela da. Bizde en çok ölümü yadına salan en çok akıldı bizlerde. Akıl da şahadeye bakmaz. Ben doktorum kulyede. Üstad müsaaden, bəs Allah Teala yadı o salırsa, ölümü salırsa, sen menden daha zekisin, daha akılsın Allah'ın yanında. Efendimiz buyurur, ''Ekteruhum lil mavti zikra'' Bu birinci muasafat. Çinci ne özlerinde? Sonra Efendimiz buyurur, ''Ve ehsenuhum lima badel mavti istiğdada'' Enceyi o bir çözlerinde, Çinci muasafat, ölümden sonra için hazırlanıblar. Türbe alemin karanlığı için, Tehcüd namazını kıllı. Sebbah namazını kıllı. Yasin namazını kıllı. Türbe alemi hatta aydınlık olsun yeri. Ravda mir riyadil cenni olsun. Sadakasını yapırı. Nene babanın hürmetin bildi. Arvadın hürmetin bildi Müslümanın karıştığımız. Evladın hürmetin de bildi. Onun için Efendimiz buyurdu. Ulaikel ekiyas. Bunlar akıl insandılar. Müslümanlarda ancak akıl bulardı. Ölümü çok yadına salı unutmayın. Bir de ölümden sonra için hazırlanın. Bilirsiniz de Cenab-ı Hüs ölümden sonra hazırlanmak, ayak ayak üzerine koymaktan döc oturman, ne namaz taat yapım, ne khir hudaya kaçım, ne tesabuk ile khayrat yapım, belçliyim Allah Teala, rahmatı tutar mani, peygamberin şefaatı tutar mani. Çinci muvasafat Müslümanın din Efendimiz buyurdu, Hz. Ebu Derda Hz. Derda gafil insan, gafilette yaşırı, ticareti zünnen gafilette yaşırı, arkadaşları, harap arkadaş gençlerimiz eşitsin, Xarab arkadaş yüzünden gaflette yaşırı. Hey yemek, içmek, dolanmak, sayraydan batana şurmak, sırrattan sürmek. Ondan sonra ne olur? E, ondan sonra ne olur halva? Neden gaflette yaşsız? Bir bacımız her gaflette de her serbest kişisi razı olsun özünden. Kişisi sevsin özünden. kakır cadılarçı, çık kapın çallı. Bakın Müslüman inkaraşlarımız. Gafletimiz yüzünden günahımız çok olup. Gafletimiz yüzünden kalplerimiz kasi olup, daş olup kalplerimiz. Gafletimiz üzünden Müslüman yıkarışlarımız evlerimizde hatta bereket kalmayıptı. de. Gafletimiz hatta Allah Teala'nın cümbeci rızalığı az oldu bizden Müslüman yıkarışlarımız. Üçüncü şey, adam da var diye buyurdu. Teaccübüm kaldı, mezzakım geldi o e. Nece bir şey yapar? O da nedir? Kahkahaydan cülle, çeftedi, He sadaladı, her He her nuktaydandı. Lakin bilmiri, hal Allah özne razı olup yoksa yok. O bunu görürük Müslüman yıkarışlarımız. Mahkemeden hemen Facebook'a bir menşur andırı diri bura bak ettiğim ettim arvadımın gözünü kırdım kolunu vurdum boşantırdım özün bütün mukaddem muakhar fakat cebimde kaldı avrakın da okuyanda o ifadasını bela baksan şehadet zor getirip üzerine yalanla bühtenle arvada gözünü kırıp arvada tehdit eder özün vallahi Müslüman'ın din kardeşlerimiz dağınıza gelmesin bu üzerine çok vallahi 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 arvad tehdit edir. Dirjet mahkemeye sala, Boşan, boşasın kişim benim. Kul edilen bütün mukaddem, muakhar, mal, mülk, şihata çöpünden tut sibletine çimin, damına çimin, hepsi kalsın özü için. Neden bacım ne olup sana? Diri efendi, vallahi kişim bana diri. Bez diye sev boşasın bana, istesev nefek eşyağı istesev, vallahi çi şahat yatırırım, bühtenem diye ramların alakası var. Müslümanın kardeşlerimiz, bak ne buyurur? وَضَاحِكِمْ بِمِلْئِ فِيهِ وَهُوَ لَا يَدْرِي أَرَضِيَ اللّٰهُ anhu أَمْسَخِدْ Bilmedi allah Teala, o razı yoksa yok. Müslüman yıkaraşlarımız. Bilagın çi. Bu üç sıfatlar Allah etmesin bizde olsa, bilagın sonu, bize tesiri var, Allah hirak etsin bizleri. A'kul kavli